Ben Nuri Hasan.
Ben Mete Adanır.
Ben Muzaffer Badaloğlu.
Ben Zoran Tomiç.
Ben Asım Özkan.
Ben Emin Kar.
Ben Yüksel Yıldırım.
Gelin şu şerefli ve şanlı tarihimize hep beraber bakalım.
Sonsuzluğa uğurlanan kırmızı beyaz kalpler.
O gün bir takım değil, bir şehir, milyonlar canlarını kaybetti. Ama bıraktıkları miras her zaman sahalara onur, inanç ve mücadele olarak geri dönmüştür.
Yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu.
Futbol, yeşil sahada atılan bir golün ötesinde tıpkı hayat gibi düşüp kalkmayı, mücadele etmeyi ve yeniden başlamayı öğretir.
Bildiğiniz, duyduğunuz her şeyi unutacaksınız. Artık gerçekleri konuşacağız. Ülkemizde din gibi, parti gibi bağımlı olan insanlara gerçekleri biz açıklayacağız. Yakında hep sizinle olacağız. Samsunspor'la olacağız.
İki senesi Süper Lig'e çıktığımız maç. Zeki Yavrum Friki.
Muazzam.
Ne kesti be.
Dün gibi. Kim arıyor?
Kapı Medya. Efendim Kenan Hocam. Şeref diyoruz hocam. Gidiyoruz.